Ruhunu ortaya koyuyorum. Kaç abi. <laughs>
Kanka. Çalıya park etmiş geri zekalı. Q'yu bir koydum körlemesine.
Şap.
Öldü bok koymuş. Salak.
Bu kardeşimiz rampage atmış. Hayırdır, ne oluyor? Hayırdır baba, sen kime rampage atıyorsun amına? Şu an var ya, raid boss'u gibi geziyorum ortalıkta amına koyayım. <laughs> Lan vur lan. <laughs> Ay, arkalara çok güzel şarkı çalıyor var ya, aşırı keyif alıyorum şu an. <laughs>
Tabii.
E tabi amına koyayım, başka ne olacak?
O yüzden keyif alıyorum zaten.
<laughs> Vurmaz.
Nasıl flash atıyor?
Hayır. <laughs> İkisini birden kestim amına koyayım. <laughs> Ay amına koyayım. <laughs> Aha geldim bir de. Bas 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 bas. O nasıl kaçıyor beni görünce.
Ne
<laughs> O standdan çıkmıyor. <laughs> Milisaniyelik standdan çıktı orospu çocuğu.
Oğlum Abdullah Öcalan yazdım, banlandım amına koyayım.